Poppy Playtime Chapter 4 Mobile ne zaman çıkacak? Oyun hikaye açısından ve bazı epik sahneleriyle yüzümüzü güldürse de diğer oyunlara nazaran daha hızlı yapıldığı için ki bundan birçok videoda bahsettik, hızlı bir şekilde hazırlanması nedeniyle şimdiye kadar Mob Games'in çıkardığı en sorunlu oyundu. Grafikler bazı yerlerde de bütün korku ve gerilimi yok etmişti. Çok fazla bug vardı. Özellikle kovalamaca sahnelerinde bütün tadı kaçırıyordu. Çok fazla ağır bir karakter gibi gösterilen doktor karakterine az vakit ayrıldı ve daha da büyük hayal kırıklığı reklamlarda sürekli kullanılan Piyanosaurus sadece birkaç saniye göründü. Hatta bu oyuncular için o kadar üzücü bir sorundu ki Piyanosaurus için Adalet isimli bir isyan çıkardılar #JusticeForPianosaurus diye on binlerce hatta belki de yüz binlerce tweet ve hashtag atıldı. Zaten ben oyunun yaptığı iyi ve kötü şeyleri inceleme videosunda konuştum. İşin özeti bütün bu sorunlar oyunun mobilinin hemen çıkmasının önünü kesen sorunlar. Ama merak etmeyin çünkü mobil muhtemelen Chapter 3 mobil versiyonuna göre çok daha hızlı bir şekilde gelecek. Bugün Chapter 4 mobil versiyonunun çıkışını hızlandıran ve yavaşlatan etmenlerden bahsedip oyunun mobil, PlayStation, Xbox gibi yerlere ne zaman çıkış yapacağını yakalamaya çalışacağız. Her şeyden önce kanala verdiğim emek çok fazla. Bir yandan normal hayatımda başka işlerde çalışırken bir yandan buraya saatlerimi ayırmaya çalışıyorum ve bu hiç kolay değil. O yüzden emeklerimin karşısında kanala abone olup video like atarak ve yorumlar yazarak kanalın daha iyi yerlere gelebilmesini sağlayabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Dediğim gibi oyunda çok fazla hatalar vardı ama son 2 hafta içinde gelen güncellemeler ile oyundaki eksiklikler giderilmeye çalışılıyor. Bu tabii ki iyi bir şey ama sonuçta oyunun çıktığı gibi oynanmasını isteyen insanlar, oyunu çıktığı gibi oynayan kesim çoktan hayal kırıklığına uğradı. Onların ilk deneyimlerini düzeltemeyecekler. Yine de oyunu daha iyi bir hale getirmeye çalışmaları güzel. Oyun bundan önce çıkan oyunlara göre Steam'de çok daha düşük bir puan aldı. Şu anda oyundaki müzik eksikliğini kapatmak için müzik sayısı arttırılmaya, oyundaki ses bug'ları düzeltilmeye ve kovalamaca sahneleri iyileştirilmeye çalışılıyor. Hatta oyuna yeni sahneler bile ekleniyor. Doktor kovalamacasında artık yeni sahneler var. Artık çok daha iyi bir hale getirdiler. Tabii ki bunlarla uğraşmaktan mobile bir türlü odaklanamadılar tam olarak. Chapter 3'ün mobile çıkmasını tam 9 ay bekledik. Bunun en büyük sebebi bundan önceki oyunun optimizasyonunu, yani Chapter 3'ün optimizasyonunu kötü yapmalarıydı. 36 GB'lık bir oyundu ve bunu mobile aktarmak için çok uğraşmaları gerekti. Bununla beraber oyunun çakma versiyonlarını dava etmekle uğraşmaktan oyuna odaklanamadılar. Aynı sorun yine oldu. Bir sürü çakma Chapter 4 çıktı ama olay şu ki bu sefer çok daha hızlı davrandılar ve Google'a bunu bildirerek dava açtılar. Şu an çakma oyun bulunmuyor. Ayrıca Chapter 3'e nazaran oyun optimizasyonu çok daha iyi olduğu için 6 GB kadar küçük bir alanı var ve bunu mobile aktarmak, taşımak Chapter 3 kadar zor değil. Bunun dışında dediğim gibi çakma oyun sorununu da şimdiden çözdüler. Chapter 3'ü mobile aktarmak için çalıştıkları firma olan Pingle Games oyunun mobili için çalışmalara başladı. Yani çok daha kısa süre içinde çıkacak. Dediğim gibi şu an bu süreci yavaşlatan tek etmen Chapter 4 sorunlarını gidermek için fazla vakit harcamaları.
Onun dışında her şey çok daha iyi durumda. Bir de önce Xbox, PlayStation gibi yerlere mi ağırlık verirler yoksa önce mobile mi odaklanırlar diye düşünmemiz gerek. Açıkçası ben bu oyunu konsoldan oynamak için can atan falan pek fazla insan görmüyorum. Ama bilgisayarı olmayanlar olsun, mobilini denemek isteyenler olsun, bir hayli fazla bir kitle var mobilini oynamak isteyen. O yüzden bence oraya yönelebilirler. Chapter 3 mobilde tüm zorluklara nazaran 9 ayda çıkmıştı. Şimdi durumlar ve gidişat çok daha iyi bir durumda. Chapter 4 en geç yaz aylarında mobile çıkacaktır. Sizin bu konuda düşünceleriniz neler? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Video için like, yorum ve abone olmanız çok önemli. O zaman cumartesi günü yayında ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.